Herkese selam. Bugün UEFA Avrupa Ligi Steaua Bükreş ve Fenerbahçe maçını kısa bir değerlendirmesini yapacağız. Dün Galatasaray Manchester City maçında olduğu gibi yine Tactical Pad üzerinden kısa değerlendirmeler yapmayı düşünüyorum. Yine görsellerle destekleyeceğiz. Şu an 11'ler belli olmadığı için muhtemel 11'ler ve dizilişler üzerinden ve neler yapılması gerektiğiyle ilgili kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Bu doğrultuda teknik, taktik ve Fenerbahçe'nin neler yapması gerektiği, kazanmak için neler yapması gerektiği, eksik kadroyla gittiği deplasmanda neler yapabilirse daha iyi sonuçla dönebilir. Bunları konuşacağız. Steaua Bükreş'in nasıl bir takım olduğunu kısa bir değerlendirmeyle anlatmaya çalışacağım kendimce. Hazırsanız başlayalım. Ekran paylaşımıyla beraber. Şimdi şöyle bir diziliş var ama şimdi bu dizilişten önce sahaya yerleşim ve konum anlamında ben Fenerbahçe'nin üçlü oynayacağını düşünüyorum. Bu şekilde yani muhtemelen 11'lerde daha çok dörtlü bir diziliş var ama ben üçlü oynayacağını düşünüyorum. Savunmada Skriniar'ın olmaması Tedesco için savunma hattının değişimine sebebiyet verecektir. Burada üçlü sistem oynayacağını düşünüyorum. Sahaya da bu şekilde çıkacağını düşünüyorum. Sahaya dizilişi bu şekilde olur. Yani burada bek, sol bek olarak yazmışım ama bunu bir kanat bek veya üçüncü stoper olarak düşünebiliriz. Onun haricinde diğer anlatımına geçeyim. Şimdi şöyle baktığımızda Fenerbahçe oyun kurulumunda bu şekilde bir dizilim sağlıyor sahaya. Ya konumunu bu şekilde ayarlıyor. Ya sahaya yerleşimi bu şekilde. Şimdi burada önemli olan şu. Şurada bir durdurayım. Şu da gitsin.
Evet. Şimdi Fenerbahçe şurada ikili stoperin arasına üçlü oyuncuyu mutlaka bir şekilde yerleştiriyor. Kenar oyuncularının her iki kenar oyuncusu, hem sağ kenar oyuncusu hem sol kenar oyuncusunun iç koridora koşuları, yani kutu içine koşuları veya iç koridor kullanımı oldukça aktif. Toplu topsuz fark etmiyor. Bekleri kenara, yani bekleri çizgiye basarak derinlik, genişlik veriyor. Ofansif orta saha olan, yani Asensio sakat mı bilmiyorum ama Asensio herhalde oynayacak veya Talisca, kim varsa orada. Daha çok gezgin olan oyuncu ve kendini daha çok alan savunmasıyla kendini boşaltmaya çalışan oyuncu. Burada liberolar İsmail ve Alvarez veya yok Alvarez yok, Fred olacak. İsmail ve Fred de artık ikinci topları toplayan, orta sahadaki dinamizmi sağlayabilen ve geriden oyun kurulumunda takımı ileriye taşıyabilecek, hem temposuyla hem oyunu yönlendirmesiyle taşıyabilecek oyuncular olacaktır. Burada Fenerbahçe her iki bek oyuncusuyla genişlik verirken orta saha oyuncusuyla burada oluşturacağı boş alanlarda iç koridor, half space dediğimiz bölgede oluşturacağı boşluklar ile buradan atacağı herhangi bir ara pası, yani kenar oyuncularına, forvet oyuncusuna veya içeri koşu atacak belki geriden gelecek sürpriz oyuncu libero, her kimse İsmail veya Fred. İkisinden birinin atacağı koşulara cevap verebilecek paslar atabilir. Ondan dolayı kendini sürekli boşaltmaya çalışacaktır. Steaua Bükreş'in de geride ben 4-5-1 gibi bir karşılama, kendi bölgesinde 4-5-1 gibi bir karşılama yapacağını düşünüyorum. Şöyle devam ettireyim. Oyuncuların gidip geri gelmesi, nerede konumlanmasıyla gerektiği. Şurada bir Fenerbahçe'nin orta sahada şöyle bir üçgen olacağını düşünüyorum. Üçgen olacak burada muhtemelen. Bu da önemli çünkü buradaki oluşturabileceği üçgen takımın yönlendirilmesi ve kenar oyuncularının, bek oyuncularının ileriye atacağı koşular, savunma arkasına atacağı koşulara cevap verme adına değerli olacağını düşünüyorum. Burada stoperler ileri çıkacak. Yine stoperlerin arasına her ihtimale karşılık bir libero girebilir, bir ihtimal.
Ama Fenerbahçe genelde hücuma çıkarken bu tarz şeyleri çok değerlendirmiyor. Burada önemli olan şu. Steaua Bükreş evet 4-5-1 şeklinde geriye çekiliyor. Karşılamayı, rakibi karşılamayı 4-5-1 şeklinde yapıyor. Veya 4-4-2 orta sahayı gönderiyor. Genelde 4-5-1 yapıyorlar. Bu 4-5-1 yaptığında şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Şöyle baktığımızda. Şimdi forvet gezgin evet ama evet şöyle bir durum gerçekleşiyor. Şimdi burada sağ kenar oyuncuları rakibi, şimdi rakip oyun kurulumunda ileriye doğru çıktığı için Steaua Bükreş burada şöyle yapıyor. Burada bir geçiş, bir oyun düşünmeyi düşünüyor. Kenar oyuncularını forveti derine alırken kenar oyuncularını ise boşlukta değerlendiriyor. Yani beyaz çizgi ile belirttiğim alanda konumlandırıyor. İkisini aynı anda yapmasa bile mutlaka bir tanesini kesinlikle yapıyor. Ve oradaki oluşturulabilecek, yani geride kazanılan topta attıkları uzun paslar ile burayı değerlendirmeye çalışıyorlar. Kenar oyuncularının aktif hızlı olması bu konuda etken. Her iki kenar oyuncusundan birini mutlaka buralarda konumlandıracaktır. Savunma zafiyeti olan Fenerbahçe'nin bu şeyini değerlendirecektir diye düşünüyorum. O yüzden buraya Fenerbahçe'nin dikkat etmesi lazım. Şimdi Fenerbahçe geriye çekildiğinde, yani kendi birinci bölgesine çekildiğinde Steaua Bükreş'in nasıl dizildiğini, kendi oyun kurulumunda neler yapabildiğini ve Fenerbahçe'nin karşılamada ne yapması gerektiğini, nasıl dizilmesi gerektiğiyle ilgili bir animasyonun devamı hazırladım. Şimdi onu da şöyle bir yavaş yavaş kendisi aksın. Oyuncuların konumu. Fenerbahçe geriye çekildi. Steaua Bükreş yerleşmeye çalışıyor. Evet. Evet geldi. Şimdi şurada bir durdurayım. Şu biraz geriye alayım. Şimdi burada şöyle bir şey var. Kenar oyuncuları genişlik verdiğinde, yani genişlik veriyor genelde her iki kenar oyuncusu da. Forvet blok arasında konumlanıyor. Orta sahalarından biri boşlukta forvetin arkasında konumlanıyor. Burada önemli olan şuradaki sağ bek veya sol bek fark etmiyor. Sağ bek oyuncusu genelde merkeze yakın iç hatta konumlanıyor. Burada artı bir oyuncu opsiyonunu sağlamaya çalışıyorlar. Burada sağ bekin atabileceği koşulara, işte buradaki eşleşmeler önemli. Burada sağ bekin atacağı koşuya mutlaka ve mutlaka Fenerbahçe sol kenar oyuncusunun veya işte sağ kenar oyuncusunun karşılık vermesi gerekiyor. Çünkü sol bek ve sağ bek, Fenerbahçe'nin sağ beki ve sol beki rakibin kenar oyuncularıyla zaten eşleşmiş durumda. Şimdi biraz sonra göstereceğim görselin devamında da net olarak göreceğiz zaten. Şu şekilde ilerleteyim. Şimdi libero gitti. Evet. Sağ kenar oyuncuları girdi içeriye. Yaklaştı. Şimdi iki kenar oyuncusu ileri gitti. Blok aralarına yerleşti. Liberolar yaklaştı. Sağ bek oyuncusu ve sol bek oyuncusu, yani bekler çizgiye bastı ve genişlik sağladı. Şimdi burada yine eşleşmeler önemli. Yine sol bek ve sağ bek eşleşti. Özür dilerim. Sol bek ve sağ kenar eşleşti. Sağ bekle sol kenar eşleşti. Şimdi burada genişlik veren ve arkadan savunma arkasına koşu yapabilecek bek oyuncularına atılacak topları engelleyebilmek için ya sol bek oyuncu, yani ya Fenerbahçe bek oyuncuları birebir eşleştiği rakiplerini kenar oyuncularına verecek. Kendileri gidecek bek oyuncularıyla beke bek eşleşecek. Veya stoperlerden libero, Fenerbahçe'nin liberolarından biri stoper arasına girdiği için stoperlerden birini buraya devredecek. Sol bek gidecek, eşleşecek. Stoper kenar oyuncularından biriyle eşleşecek. Burada diğer ofansif orta saha oyuncusu veya işte diğer libero'nun geride kalan alan savunmasını iyi sağlaması gerekiyor. Bunu sağladığı takdirde Steaua Bükreş'in buradan tehlike yaratacağını düşünmüyorum. Ama aksi olursa, eşleşmelerde sıkıntı yaşanırsa burada problem olabilir. Bunu da net şekilde ifade edeyim. Şimdi devam ettireyim diyeceğim. Evet. Şimdilik bu kadar. Animasyonun detayı ve devamı. Burada ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum aynı zamanda. Tabii ki eksik oyuncuların olmamayışı Fenerbahçe adına dezavantaj olsa da Fenerbahçe Steaua Bükreş'e karşı bence hala daha kaliteli bir takım. Burada 11 tercihi ve sahaya kurulum şekli çok önemli. Ben üçlü oynayacağını düşünüyorum. Mert, Yiğit Efe ve Oosterwolde olacağını düşünüyorum. Yani stoper hattı.
İşte bek, kenar bekler önemli, kanat bekler önemli burada. İşte kanat bek mi olur, normal 3-4-3 şeklinde mi oynar? Onu tam olarak net kestiremiyorum ama ve yani 3-4-2-1 de oynayabilir. Yani net olarak şimdi oyuncuların son durumlarından da habersiziz. Ama Steaua Bükreş net şekilde 4-2-3-1 oynuyor ve bu 4-2-3-1'i savunma ve geçiş oyunu olarak oynuyor. Hani net bir şekilde set oyununu oynama konusunda çok iyi olduklarını düşünmüyorum. Set oyunu konusunda çok iyi olduklarını düşünmüyorum. Tekrar edeyim. Ama hani burada yine Fenerbahçe'nin zaaflarından yararlanacaklarını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.